Evet, küçük bir sıkıntının ardından devam ediyoruz. Şimdi Brute Force Attack'i gördük ve Brute Force Attack saldırısı bu şekilde gerçekleşiyor diyelim ve ondan sonra diğer saldırı türümüz olan Evil Twin Attack saldırısına başlayalım. Şimdi Evil Twin Attack saldırısının Türkçesine baktığımızda şeytani ikiz saldırısı olarak Türkçe'ye bunu çevirebiliriz. Yani e, bir yandan da baktığımızda slayta da bunu belirttim. Man in the Middle saldırısı ile hemen hemen aynı mantıkta Evil Twin saldırısı. Man in the Middle Attack'i daha şimdi görmedik. Onu birazdan göreceğiz. Sadece ön bir bilgi olsun diye bu bilgiyi buraya ekledim. Ardından baktığımızda saldırgan kişi internete bağlandığınız cihaz ile modem arasına girerek size kendisine bağlı olduğunuz modem olarak gösteriyor Evil Twin Attack saldırısında. Yani isminden de anlayacağımız üzere şeytani ikiz, yani modemi saldırgan kopyalıyor. Bunu resim üzerinde görerek daha iyi bir şekilde anlayacağız. Mesela normalde baktığımızda kurban modeme bağlanıyor. Kurban dediğimiz burada kullanıcı. Normalde kullanıcı modeme normal bir şekilde bağlanıyor. Ancak Evil Twin saldırısı ile e, hacker ne yapıyor? İlk önce kurbanı yani kullanıcıyı Wi-Fi'dan yani modemden düşürerek sahte bir modem oluşturuyor. Ardından kullanıcının bu modeme bağlanmasını istiyor. Burada aslında saldırganın yaptığı mantık bu. Bir sonraki görselde bunu daha iyi göreceğiz. Örneğin e, baktığımızda kurban ev internet adında Wi-Fi'ye bağlanıyor. Ancak e, saldırgan şunu yapıyor burada. Kurbana DDoS saldırısında bulunuyor. DDoS saldırısını Brute Force Attack saldırısında görmüştük. Ne yapıyorduk? Kullanıcıya birden fazla paket göndererek ağdan düşürmeye yarıyordu bu. Ee, Evil Brute Force'da da aynı şekilde bunu gördük. DDoS saldırısı. Yani kullanıcıyı DDoS saldırısına benzetmiştik hatta. Ağdan düşürüyorduk. Ee, saldırgan burada tam da bunu yapıyor. İlk önce kurbanı yani kullanıcıyı Wi-Fi'den düşürerek sahte bir modem oluşturuyor. Yani sahte bir ağ istasyonu oluşturuyor. Sonrasında şunu istiyor saldırgan. Kurban ilk önce bakacak ki ben Wi-Fi'ime bağlanamıyorum. Ardından ya telefonundan ya da bilgisayarından, hangi cihaz olduğu bu önemli değil. Wi-Fi'ların yani aktif olan Wi-Fi'ların listesini görecek. Ve kendi Wi-Fi'ine bağlanamadığını görünce aynı kendi Wi-Fi gibi gözüken sahte ağ istasyonuna bağlanmaya çalışacak kullanıcı burada. Ancak buradaki sorun da şu, aslında bu kendi modemi değil ya da kendisinin ağ istasyonu değil, fake bir ağ istasyonu. Yani saldırgan burada aslında e, kullanıcının ağı gibi göstererek fake bir modem oluşturuyor. Yani fake bir ağ istasyonu oluşturuyor.
Kurban da bu ağ istasyonuna bağlanmak için şifresini girmesi gerekiyor tabii ki de normal olarak. Şifresini girdiği anda e, saldırganın saldırısı başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Yani kullanıcının ve ağın şifresini bu yöntemle elde etmiş oluyor. Daha doğrusu kullanıcı yani kurban kendi eliyle Wi-Fi şifresini saldırgana teslim etmiş oluyor bu saldırı yöntemiyle. Oldukça uyanık ve zekice bir saldırı türü Evil Twin saldırısı. Burada kurban daha ne olduğunu bile anlayamadan başka bir ağa bağlanıyor. Kendi ağı sanıp ve bir anda şifresini saldırgana teslim etmiş oluyor. O yüzden Evil Twin saldırısı çok tehlikeli bir saldırı türüdür. Bu tür saldırılardan da e, korunmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. E, ve benim de e, en sevdiğim konulardan birisi olan Man in the Middle Attack'e geçeceğiz şimdi. Şimdi bu saldırıya baktığımızda Man in the Middle Attack benim siber güvenliğe ilk başladığım zamanlarda benim çok beğendiğim ve benim çok hoşuma giden bir konuydu. E, çünkü gerçekten çok zekice ve çok kurnazca bir saldırı türü. Ne olduğuna bakalım. Belki sizin de hoşunuza gidecektir ve bu sayede bu saldırıdan da e, savunma ya da korunma şeklinde en azından bir bilgi edinmiş oluruz diyelim. Bakalım şimdi Man in the Middle yani Türkçeyi ortadaki adam saldırısı da saldırısı şeklinde çevirebiliriz. Baktığımızda buraya ağ içerisindeki modem, switch veya sunucu, bunun ne olduğu önemli değil. Hani bunu başka bir şekilde adlandırabiliriz. Sunucu ile hedef arasındaki bağlantıyı dinlemek ve değiştirmek üzerinde kurulu bir saldırı çeşididir diyelim. Burada bir virgül bırakalım. Detaylı tanımını hemen birazdan yapacağız. Şimdi burada şunu açıklamak istiyorum. Bu saldırı çeşidini hangi framework ya da hangi tool üzerinden yapacağız ona bakalım. Şimdi bu saldırıyı gerçekleştirmek için eskiden kullanılan Man in the Middle Framework adında Kali Linux'ta ya da GitHub'da bir tane tool vardı. Ancak bu tool'u yapan kişi e, önceden yaptı, biraz eski eskide kaldı ve bunu güncellemediği için bu tool ya da framework artık çalışmıyor. Yani güncelliğini yitirmiş bir framework. Bugün bu tool'un kullanım şeklini, kullanım şeklini anlatmayacağım. Onun yerine Ettercap var. Ettercap gibi tool'lar da var. Ettercap aslında çalışıyor. Ancak S S L sertifikası olan sitelerde tam tıkırında çalışmıyor diyebiliriz. Ee, onun dışında ben bugün en popüler ve belki de kullanılması en kolay, en sade olan Bettercap anlatacağım. Benim de en sevdiğim ve galiba internette de şu an en popüler tool olan Bettercap'i bugün konuşacağız. Diyelim bu tool'u geçip Man in the, Man in the Middle Attack'i iyice anlayalım. Şimdi diğer sayfaya baktığımızda Man in the Middle Attack arkadaşlar aslında şu. Buradaki mantık şu. Saldırgan ilk öncelikle modeme gidiyor. Diyor ki ben şu I P'ye sahip kullanıcıyım. Ama aslında değil. Modemi burada kandırmış oluyor aslında. İlk önce dediğim gibi modeme gidip ben şu kullanıcıyım ya da ben şu I P'ye sahip kullanıcıyım diye modeme yalan söylüyor. Modemi kandırıyor.
Ardından kullanıcıya gidip, yani bu Wi-Fi'ye ya da bu modeme bağlı olan kullanıcıya gidip diyor ki ben modemim. Ama aslında modem de değil. Yani burada iki tarafa da aslında yalan söylüyor. Hem modeme gidip ben kullanıcıyım diye yalan söylüyor. Hem de e, kullanıcıya gidip ben modemim diye yalan söylüyor. Ve bu söylediği yalan sonucunda neyi elde etmiş oluyor? Kullanıcı bir istek göndereceği zaman modem sanarak saldırgana, yani hacker'a istekte bulunacak. Ardından modem ise aslında saldırganı kullanıcı sanaraktan bu gönderilen isteğin, yani request'in response'unu, yani cevabını saldırgana gönderecek. Bu şekilde ne olmuş olacak? Ee, ortadaki adam saldırısındaki saldırgan verileri elde etmiş olacak. Çünkü kullanıcı istekleri saldırgana gönderiyor. E, modemde gelen isteklerin cevabını saldırgana gönderiyor. Yani aslında saldırgan burada verileri çalıyor oradan. E, hem modemi hem de kullanıcıyı kandırarak buradaki bilgileri, yani verileri çalıyor. Buradaki yaptığı işlem bu. Bu yüzden benim e, siber güvenliğe ilk başladığım zamanlarda Man in the Middle Attack çok hoşuma gitmişti ve gerçekten de e, çok kurnaz, çok uyanık bir saldırı olduğunu anlamıştım. Tabi daha detaylandırabiliriz bu saldırıyı. Birçok e, detayı var. Ancak çok fazla detaya girmeyelim. Temel olarak baktığımızda, yüzeysel, yüzeysel olarak baktığımızda Man in the Middle Attack bu diyebiliriz. Modem ile kullanıcı arasına girerek oradaki verileri çalmaktır diyebiliriz. Ardından e, bu saldırıyı nasıl yapacağız? Hemen gelin ona bakalım. Bir sonraki sayfada biraz önce dediğim gibi Bettercap'i kullanacağız. Bettercap ile bu saldırıyı nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle Bettercap ile bu saldırıyı yapabilmek için e, hacker Linux'taki e, komut satırına Bettercap I, e, iki tane tire koymuş tabi oraya. I F S W L N, W L N sıfır ile komutu çalıştırıyor. Bu komut ne işe yarıyor diyecek olursak Bettercap'i saldıracağı ağı aslında burada tanımlıyor. Yani wireless üzerinden mi saldıracak yoksa kablolu bağlantı üzerinden mi bu saldırı yapacak? Ağa bağlı olduğu üzerinden bu saldırı yapacak. Aslında onu yazıyor. Ardından baktığınızda net nokta probe on ile bu ağa bağlı olan kullanıcıların listesini görebiliyoruz. Hem M A C adresini hem de I P adresini. Daha bakın şu an hala hacker saldırmadı. Sadece bilgi alıyor. Bakın bu söylediğim şeyi hatırlarsanız Brute Force Attack'te de sa-, söylemiştim bu yöntemi. Yani ilk önce hackerlar saldırmadan önce bilgi alıyor. Bilgi almadan o ağa saldırıda bulunamaz. O yüzden bilgi almak çok önemli. Zaten o yüzden filmlerde bir böyle şapka takmış bir insan geçip de bilgisayar başına insanları beş dakika içinde hackliyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey Hollywood filmlerinde oluyor sadece.
E, gerçekte nasıl? Hacker belki de günlerini, belki de saatlerini vererek veri elde ederek sal-, e, o ağa saldırıyor ya da kişiye saldırıyor. Gerçek senaryolarda mantığımız bu şekilde. Ardından baktığımızda şu an bilgileri elde ettik örneğin. Burada net nokta show ile biraz üstte kalmış. Tam görmemeniz biraz normal. Yakından bakarsanız göreceksiniz. Net, net nokta show ile bu ağa bağlı olan, e, cihazların listesini görebiliyor. İsimlerini görebiliyor, I P adresini, M A C adresini, tabii M A C adresi burada sansürlü şekilde gözüküyor. Ardından gelip set yazmış, ardından arp nokta spoof duplex özelliğini true yapmış. Buradaki özellik aslında şu, tabii bu komutlara çok detaylı olarak girmeyecek, girmeyeceğim. Çünkü bizim konumuz bu değil aslında. Biraz da konudan sapmış olacağız ancak kısa tabiriyle burada hem modeme saldırıda bulunuyor hem de kullanıcıya saldırıda bulunuyor. Man in the middle attack'in mantığı da zaten bu yöne demiştik. Ardından A R P spoof targets özelliğine bir I P numarası yazmış. Buradaki target özelliği İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimizde de bu çıkacaktır. Hedef anlamına geliyor. Yani biz hangi kullanıcıya saldırıda bulunacağız? Onun I P adresini yazmışız. Ardından A R P spoof on'la, e, bunu aktifleştirmişiz. A-, aktifleştirmişiz. E, daha doğrusu hacker aktifleştirmiş diyelim. Ardından net nokta sniff on ile saldırıyı burada başlatıyoruz artık. Ve en sonunda da bu saldırımız başarılı bir şekilde gerçekleşirse Man in the Middle Attack ile kullanıcının girmiş olduğu web sitelerini, eğer o web sitesine, e, kullanıcı bilgilerini, yani şifresini, kullanıcı, kullanıcı adı gibi özel bilgilerini girerse bu bilgilerini de Man in the Middle Attack sayesinde elde etmemiz mümkün. Mesela burada baktığımızda vulnweb nokta com diye bir tane siteye girmiş. E, oradaki logo falan gözüküyor burada. Eğer kullanıcı burada girdiği sitenin S S L sertifikası da yoksa, e, şifresini ve kullanıcı adı gibi bilgilerini yazmış olsaydı da biz bu bilgileri görebilecektik burada. O yüzden Man in the Middle Attack saldırısı çok tehlikeli. Tabi S S L sertifikası bulunan sitelerde biraz daha tam çalışıyor ya da çalışmıyor da diyebiliriz. Çok detaya girmemize gerek yok ama S S L sertifikası olan sitelerde kullanıcıyı H T T P'ye yönlendiriyoruz aslında. O biraz daha detaylı bir konu, ona çok girmemize gerek yok. Temel hatlarıyla baktığımızda Man in the Middle Attack saldırısı bundan ibaret diyelim ve diğer saldırı türümüz olan D N S spoofing'e geçelim. Şimdi slayttaki yazıları okumak gerekirse bilindiği gibi alan adı D N S bir alan adını, yani belirli bir I P adresine çevirmek için kullanılıyor D N S sistemi. Bu biraz da ağla, yani internetle de alakalı olabiliyor. Temel bir tanım yapıp buradan geçeceğim. D N S zehirlenmesi saldırıları bir alan adının orijinalinden farklı bir I P adresine yönlendirilmesine olanak tanıyan bir siber tehdit türüdür. Yani aslında şunu yapıyor kullanıcı.
Bir domaini ya da bir web sitesini istekte bulunduğu zaman D N S spoofing saldırısıyla saldırgan o web sitesinin I P'sini başka bir web sitesine yönlendirerek kullanıcıyı aslında başka bir web sitesine yönlendiriyor. Ve ardından baktığımızda D N S ön belleğine erişim elde eden saldırganlar gerçek I P adresini sahte bir web sitesinin I P adresiyle değiştirerek, tam da söylediğim gibi kullanıcıların gerçek web sitesi yerine dolandırıcılık için özel hazırlanmış sahte web sitesine ulaşmasını sağlar. Yani burada D N S ile normalde çözümleniyor web siteleri. Tabii çok detaya girmiyorum burada. Evet, yine küçük bir sorunla karşı karşıya kaldım. Ee, bugün biraz da kameramın şarjından dolayı sıkıntı yaşıyorum. Ee, en son D N S'te kalmıştık. Dedik ki en son D N S bilgisi biraz ağ bilgisine giriyor. Çok detaylı girmeyelim. Hani çok detaylı konuşmamıza gerek yok. Ee, I P adresiyle eğer bir kullanıcı dedik web sitesine, herhangi bir web sitesinde istekte bulunduğu anda o web sitesinin D N S bilgilerini değiştirerek fake, fake ya da sahte bir siteye yönlendirilmesidir dedik D N S spoofing. Bunu görsel üzerinde, resim üzerinde gördüğümüzde daha iyi anlayacağız. Burada da baktığımızda normalde kurban ya da kullanıcı bir siteye istekte bulunuyor. Ve normalde o D N S ile beraber orijinal yani gerçek siteye gitmesi gerek-, gerektiği, gerektiği yerde aslında saldırgan araya girerek D N S bilgilerini değiştiriyor ve kullanıcıyı ya da kurbanı fake yani sahte bir siteye yönlendiriyor. Ve kullanıcı yani kurban buna baktığı anda sitenin aslında içeriği aynı. Ee, sadece D N S bilgileri değiştiği için, e, fake site gerçek gibi geliyor. Eğer kurban yani kullanıcı da bu sahte siteye yani, e, fake siteye kullanıcı adı ya da parola gibi özel bilgilerini girdiği anda saldırgan ya da hacker buradaki kullanıcının bilgilerini kolay bir şekilde elde etmiş oluyor. Peki bu saldırıdan nasıl korunacağız? Hemen isterseniz ona geçelim. Diğer sayfada artık son konumuz yani son konu başlığımız olan bu saldırılardan nasıl korunacağız? Bu saldırılardan korunma yöntemlerine bakacağız. Şimdi ilk öncelikle saldırı yöntemlerinden Man in the Middle saldırı yönteminden nasıl korunacağız ona bakalım. Şimdi bu tür saldırılardan korunmak için ilk olarak sitenin adres satırına bakarak H T T P S kullanıldığından emin olmamız gerekiyor. H T T P kullanan ve S S L sertifikası olmayan sitelerde oturum açmak ve giriş yapmak tehlikeli olabiliyor. Yani özellikle şunu söyleyelim. S S L sertifikası olmayan siteler güvensizdir, onları kullanmayalım amaçlı yazmadım bu yazıyı. Ancak S S L sertifikası olmayan sitelerde oturum açmak biraz da tehlikeli olabiliyor. O yüzden özellikle Man in the Middle saldırıları için girdiğimiz web sitenin üstüne baktığımızda S S L sertifikasının bulunduğunu görmemiz gerekiyor.
E, o siteye güvenebilmemiz için. O yüzden S S L sertifikası güvenli. Tabi burada konuyu biraz daha geniş açıdan bakacak olursak S S L sertifikası sadece aslında yeterli değil. Çünkü bugün dahi günümüzde baktığımızda saldırganlar ne yapıyor? Bir tane web sitesini, örneğin bu Instagram olur ya da Facebook olur, bu web sitesini kopyalıyorlar, klonluyorlar ve siz o web sitesine girdiğinizde bakıyorsunuz ki içeriği aynı ve S S L sertifikasına bakıyorsunuz. S S L sertifikası da var. Niye var? Çünkü hackerlar bu saldırıyı daha güvenli ve daha gerçekçi yapmak için siteye sahte S S L sertifikası bile, sahte değil aslında, gerçekten S S L sertifikası bile almış oluyorlar. Biraz da paraya kıyıp, yani gerçekçi olması adına bunu yapıyorlar tabii ki de. Orada şu devreye giriyor. Şimdi web sitesine baktık, içeriği aynı Instagram adresi gibi, İç-, Instagram'ın içeriği gibi. Ya da S S L sertifikasına baktık, gerçekten de sertifika web sitesinde bulunuyor. Peki bu web sitesinin sahte ya da gerçek olduğunu o zaman biz nereden bileceğiz? Nasıl bunu öğreneceğiz? Burada da aslında arkadaşlar devreye, e, U R L satırı giriyor. Yani biz burada web sitesinin U R L'sine bakmamız gerekiyor. Gerçek bir U R L mi yoksa fake bir U R L mi? Bunun kontrolünü yapmamız gerekiyor. Örneğin saldırganlar şunu yapıyor dediğim gibi. S S L sertifikası alıyor. Instagram'ın da içeriğini aynı kopyalıyor. Ancak adres satırına, yani U R L satırına baktığınızda Instagram yazıyor. Yani oradaki M harfini N'ye çeviriyorlar. Ve normalde bir insan dalgınlığına gelir, herhangi bir hani, e, dalgınlığına gelir dediğim gibi, baktığında M harfini N olarak görmez ve gerçekten Instagram'a gittiğini görebilir. Bu şekilde kullanıcı da, kullanıcı adı ve parolasını girdiği anda, e, bu bilgilerini saldırganlara kendi eliyle teslim etmiş oluyor. Bu yüzden S S L sertifikasına bakacağız ve web sitesine girdiğimiz zaman U R L'sine bakacağız. Bu bilgilere bakmak önemli. Ardından baktığımızda Man in the Middle, ortadaki, yani ortadaki adam saldırısından korunmak için Windows üzerinden A R P tablosuna bakmak aslında yeterli bu saldırıya uğrayıp uğramadığımızı öğrenmek için. A R P tablosu dediğim gibi biraz daha ağ, yani internete giriyor. Çok detaylı anlatmayacağım. Ancak bir sonraki sayfada bunu biraz da detaylandırabiliriz. Şimdi bu sayfaya baktığımızda normalde Windows'un komut satırına ya da, e, komut istemine ya da C M D yazarak bu komut istemine, komut satırına ulaşabiliriz. Ardından A R P tablosunu görmek için A R P tire A yazarak bu A R P tablosunu görebiliriz. Hatta siz bile şu anda Windows'ta açıp bu tabloyu görebiliyorsunuz. Görebilirsiniz yani. Peki bu saldırıya uğradığımızı nereden bileceğiz? Şimdi Man in the Middle'daki mantık neydi? Saldırgan modem ile kullanıcı arasına giriyordu, değil mi? Şimdi bu tabloya baktığımızda, modeme baktığımızda daha doğrusu on nokta sıfır nokta iki nokta bir E, I P'ye bağlı modem, modemin M A C adresi daha doğrusu sıfır sekizle başlıyor. Ancak buradaki terslik şu. Yani buradaki yanlış giden iş şu. on nokta sıfır nokta iki nokta dokuzun da M A C adresine baktığımız zaman aynı M A C adresine sahip. O da sıfır nokta sıfır sekiz ile başlıyor ve iki E ile bitiyor. Yani aslında biz burada man in the middle saldırısına maruz kalıyoruz. Bir saldırgan kendisini bize modem olarak, yani sunucu olarak tanıtıyor. Bu yüzden A R P tablosuna bakarak saldırıya uğrayıp uğramadığımızı tespit edebiliriz Windows'ta. Yani dediğim gibi saldırgan burada araya girip kendisini bize modem olarak tanıtıyor. Ee, bu şekilde man in the middle saldırısına uğrayıp uğramadığımızı keşfedebiliriz. Ve ardından aşağıki tabloya baktığımızda normalde nasıl olması gerekiyor bu tablonun? Şimdi modemimize baktığımızda on nokta sıfır nokta iki nokta birin M A C adresi elli iki ile başlıyor ve on nokta sıfır nokta iki nokta dokuzun da M A C adresi sıfır sekiz ile başlıyor. Yani burada herhangi bir sorun yok. E, modemin de M A C adresi başka, kullanıcının da M A C adresi başka. Burada man in the middle saldırısına maruz kalmıyoruz. Man in the middle saldırısına maruz kaldığımıza bu şekilde öğrenebiliriz. A R P tablosuna bakarak. Çünkü man in the middle'ın, e, asıl mantığı aslında A R P tablosundan geçiyor. O yüzden bu tabloya bakarak saldırıya uğra-, uğrayıp uğramadığımızın tespitini yapabiliriz diyelim. Ardından son olarak baktığımızda aslında biraz önce söylediğim şeyin aynısı. Biraz önce de söylemiştim. Hani fake, e, web sitesi oluşturup oradaki U R L'ye, e, benzer bir U R L oluşturup sanki kendisini Instagram'mış gibi göstermeye çalışan sayfalar olabiliyor. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? İlk önce S S L sertifikasına bakacağız. Ondan sonra U R L satırına bakacağız. Burada da mesela A B C news nokta com'a gittiğini sanarken kullanıcı aslında nokta co uzantılı başka bir web sitesine gitmiş. Yani aslında A B C news nokta com'a gitmiyor kullanıcı. Başka bir web sitesine gidiyor. Sonrasında videoya baktığımızda genel olarak bu videodan çıkaracağımız sonuçlar şu şekilde. Kolay şifreler koymayacağız. İsmimizin, soy ismimizin, e, ya da ismimizle ve soy ismimizle başlayan şifreler koymayacağız. Şifremizde doğum yılı gibi özel bilgilerimiz barınmayacak. Ee, onun dışında web sitelerine girdiğimizde web sitelerinin S S L sertifikası olmasına dikkat edeceğiz. Ardından web sitelerinin U R L kısmına da özellikle dikkat edip bakmamız gerekiyor diyelim. Ee, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım siber güvenlikle ilgili az da olsa kafamızda bir şeyler canlanmıştır. Ee, bunun, onun dışında bir sonraki videolarda umarım görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.